Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin formda iki ekibi karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Valencia, deplasman ekibi Bilbao'yu ağırlıyor. Ev sahibi Valencia son dört maçını kazanmıştı fakat kupa mücadelesinde kaybetti. Deplasman ekibi ise çok uzun zamandır kaybetmiyor ve büyük keyif veriyor. Ben bu mücadelede her iki ekibin de galibiyet için sahada olacağını, aynı zamanda kaybetmemeyi de düşüneceğini düşünüyorum. Maç sonucunda her iki ekip de bir puan ile sahadan ayrılabilir. Tahmin M S sıfır oran iki nokta doksan.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.